Evet arkadaşlar, ideal erkek seçiyoruz. İdeal erko. Havalanından almaya gelen. E herhalde gel yani. Beni almaya gelmeyeceksin. Kimi almaya geleceksin? <laughs> Ama işi varsa hani sorun değil. Yani ben de onu almaya gidebilirim. O da almaya gelebilir. Ee, ama işi yoksa ve gelmiyorsa yok olabilir. O zaman yedi. İkinci hafta arkadaşlarıyla mı? Annenle tanıştırman gerekiyordu. Arkadaşları mı? Tamam, okey. Sosyalleşiriz. Ne olacak? O zaman arkadaşların hatırına dört, üç, dört, üç. Bilgi izleyen. Çok klişe. Korku filmi falan izleyelim. Atışa gidelim. Ne bileyim ya. altı. Ortama girer girmez elini tutan. Neden öncesinde elimi tutmuyordu da ortama girer girmez mi elimi tuttu? Hayırdır? Kime nispet yapıyoruz? Hmm, o zaman o eli ben bırakırım. dokuz. Arkadaşlar ne yapıyor? <laughs> Benim arkadaşlarımla tatil planımı yapacak yani. O gençlik nereden geliyor? Eğer ki arkadaşlarımla hani yani arkadaşlarım tatil planı hediyeyse bunu bir veririm de. Ee, iki ya öyledir. Hediye ediyordur. İki. <clears throat> Nedensiz yere hediye alan. Ne alıyor? Kokina falan mı? on. <laughs> Yani nedensiz yere bir, bir de ne alıyor? Ne hediyesi oluyor? Hmm. sekiz. Moralim bozukken sana biskolata alan. Neden biskolata yani? Zaten bunu ben kendim alabiliyorum ki. Benim yapamadığım bir şey yaparsan bana cengaver daha iyi olur. <laughs> Hmm, on ya. Ben biskolata alıyorum kendime. <laughs> Narsist misin sen ya? Ne yapalım? Neden öyle yapalım? Yani arada yapıyorsan bunu şımartırsın. Okey. Ama sürekli oluyorsa da yangın yeri olur vallahi ortalık yani. Olmaz öyle bir şey. beş. Herhalde kime atacağım bana atmayıp da yani. Bir de dört kaldı buna da. dört vermek yani bir başka ne gelir ki ya? bir mi dört mü? Hadi bir vereyim ya. Ne yapacağım? Hadi bir. Bir olsun bari. Telefon şifre koymaya. Koy, koy. Telefonun şifresiz olur mu bu zamanda? Telefon şifre koyman lazım. Olmaz. dört kaldı zaten. Hırlısı var, hırsız var, telefon çalınır falan. Şifresiz telefon olmaz. Telefon şifre koy. Okay. İdeal erkeği seçtik. <laughs> Yükleniyor.